Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada. Köşe başları tutulmuş, üstelik yağmur yağmada, iler tutar yanı yok. Fişlenmişim, adım eşkalim bilinmekte. Üstelik göğsümde yani tam şuramda. Kirli sakalıyla bir eşkıya gezinmekte. Başım belada, başım belada. Adamın biri vurulmuş sokakta. Cebinde adresim bulunmuş. Başım belada, başım belada. Tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksam tutarsızlık, nereden baksam tutarsızlık. Nereden baksan ahmakça. Başım belada, başım belada. Üzerime kan sıçramış doğarken, uykularım yarım kalmış, başım belada. Senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım. Sevdim inanamayacağın kadar, kirpiklerinde çırpınan şu tuzlu gözyaşımda. İhanetin adı yok, ihanetin adı yok. Neylersin ki çember daralmakta. Şimdilik hoşça kal yaban çiçeğim. Yasal mermisiyle bir komiser yaklaşmakta. Başım belada, başım belada, başım belada. Üzerime kan sıçramış doğarken, uykularım yarım kalmış, başım belada. Senelerce kuralsız yaşamışım. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok. Yanmışım, yanmışım. Sevdim inanamayacağın kadar seni esmer kız. Kirpiklerimde çırpınan şu tuzlu gözyaşımdır. İhanetin adı yok. Neylersin ki çember daralmakta. Şimdilik hoşça kal yaban çiçeğim. Yasal mermisiyle bir komiser yaklaşmakta. Başım belada, başım belada, başım belada, başım belada.